Evet. Başlık dahi atmadan bir canlı yayın açtık. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Tuğba'cığım, sesin soluğun çıkmıyordu. İsa, e, yayına katılmak mı istedin? Öyle görünüyor çünkü burada. Eğer öyleyse kabul edeyim.
E, fark üzerine konuşalım istedim. Burada öyle göründü. <laughs> Tamamdır. E, cemsiz fark şirk, farksız cem zındıklıktır. E, bu konuyu biraz açalım istiyorum. Yani cem nedir? Fark nedir? Aleme cem olarak bakmak ne demek? E, bunları e, anlamadan, yani hani ilim diyoruz ya, e, hmm, sünnetullah'ı anlamadan e, işleyiş sistemi üzerine e, konuşamıyor ve e, bir fikrimiz de olmuyor biliyorsunuz. Cem dediğimiz bu alemdeki esma ve müsemmanın birliği anlaşılır. Hepsi Allah'tan. Ama e, cemsiz fark, e, şirk dedik hemen arkasından. E, yani fark dediğimiz e, kişi fena makamlarında gelen her şeyi haktan bilir. Ve e, genellikle gelen de o kişinin varlığını yok etmek üzere geldiği için e, ve kişi e, bu hale gönüllü olduğu için e, buna sesini çıkarmaz ve e, oluşa teslim olur. Netice itibariyle de e, varlığı, ben dediği o e, vehmi benlik aradan çekilene kadar. Peki, beka mertebesine geldiğinde kişiler, işte orada fark açığa çıkar. Hak o kişide tecelli ettiğinde ne olur? Ee, kişinin geliş yerine göre muamele eder. Hakkınca muamele eder. Ee, fakat e, genel itibariyle baktığımızda E, şimdi Evliyaullah da böyle düşünür. Hmm, hatta bu konuyla ilgili ben e, genellikle örnek veririm. Şimdi yine aynı örneği vermek istiyorum. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin e, çocukluğunda yaşadığı bir olay vardır. sekiz dokuz yaşındayken e, bir Evliyaullah'ın ismini hatırlayamıyorum şu anda, yanına e, eğitim için verilir. Yani ilim alması için verilir. E, Evliyaullah ondan bir testi su getirmesini rica eder. O da testiyi doldurmak için gittiği su kenarında bir atlı tarafından itilip kakıldığı için testiyi e, istemsizce e, kırılır ve ağlayarak geri döner. Geri döndüğünde e, anlatmaya çalışır o gözyaşlarıyla halini. E, oradaki e, güzel e, cemal olan Hakk'ın güzel yüzü der ki hemen git hakkını ara. Yani bu konuyla ilgili bir şey söyle. Kendini ifade et der. E, <laughs> İbrahim Hakkı Hazretleri geri gider bir şey söylemek için ama e, hakkını arayamaz. Yani kelam çıkmaz e, ağzından. Zorlansa da e, yapamaz ve geri döner. Efendim der, ben söyleyemedim herhangi bir şey. Hakkımı arayamadım. E, bunun üzerine tekrar gitmesini ve kesinlikle eğer hakkını aramazsa kötü bir şey olacağını ve bir an evvel hakkını aramasını söyler İbrahim Hakkı Hazretleri, oradaki Evliyaullah. İbrahim Hakkı Hazretleri geri gidip hakkını aramak istediğinde çoktan atlının e, beyni parçalanmıştır. Ve e, şaşkınlık içinde İbrahim Hakkı Hazretleri gelip durumu izah ettiğinde e, oradaki Evliyaullah der ki e, bir testiye bir can. E, ne demek yani, buradaki oluş nedir? Şimdi İbrahim Hakkı Hazretleri hakkını aramayıp orada e, hakka bile havale etmediği halde e, hakkın gayretine, yani Yaradan'ın, Allah'ın gayretine dokunmuştur oradaki olay. Ve onun e, o, oradaki kişinin nefsani işleyişi e, sünnetullah tarafından Allah'ın koruma elinin onun üzerinden kaldırılması sebebiyle e, atı şaha kalkmış ve e, o kişinin e, beyin kanaması sonucu e, hayatı sonlanmıştır. Şimdi e, Evliyaullah haklar konusunda e, bu şekilde yaklaşır. Yani bir şeyi Allah'a bıraktığınızda zannettiğinizin aksine çok hızlı bir cevap gelir. Genel anlamda baktığımızda, Hazreti İbrahim'in hayatına baktığımızda, Hazreti İbrahim mancınığa atılmak için e, bağlandığında Hazreti İbrahim'e melekler gelir, insanlar gelir ve e, yardım istemesini, yardım istemiyorsa meleklerin onun adına yardım istemesini vesaire. Bunlar söylenir.
Hazreti İbrahim ne der orada? Rabbim benim burada olduğumu bilmiyor mu? Yani şu an burada olan, buradaki açığa çıkan oluştan habersiz mi? Alemlerin Rabbi olan Allah. Ki der ben ona teslimim. Yani buradaki oluşa razıyım. Ee, ve biliyorsunuz bunun sonucunda da ateşin içine atılsa da e, atılmış olduğu yerde gül bahçesine dönen e, oradaki e, oluş insanlığa ne anlatmaktadır? Oradan bakmak lazım. Ya da Yusuf Aleyhisselam'dan bakalım. Yusuf Aleyhisselam'ın e, daha çocukluğunda kuyuya atılması, e, esir düşmesi, e, yetmedi e, zindanlarda yatması. Yani genel olarak baktığımızda e, peygamberlerin hayatlarına baktığımızda böyle çok böyle şaşalı hayatlar görmüyoruz. E, tam aksine nefsinin ıslahıyla beraber bir açığa çıkış var. E, yine Peygamber Efendimizin hayatına baktığımızda Resulullah'ın e, çocuklar tarafından dahi taşlandığına, e, ölümle defalarca karşı karşıya kalışına, e, salat halindeyken başına işkembe geçirilmesine şahit oluyoruz, değil mi? Şimdi bunlar oluşa isyan mı etmişler? Hayır, razı gelmişler. Allah yaşadığım halden haberdardır demişler. Şimdi diyorum ki farka gelen, hak kendinde zuhur eden kişiler normalde haklarını arar ve e, kendilerini bir şekilde ifade ederler. Ama bazı gönüller öyledir ki farka gelmesine rağmen, beka makamında olmasına rağmen hakkını aramaz, arayamaz. Niye arayamaz biliyor musunuz? Yüzü sadece Allah'a dönüktür. Yani istese de bir şey söyleyemez. E, Allah'a dönük olunca Allah da durumdan haberdar olduğu için o kişiye gelen o oluş e, eğer bir haksızlık orada tezahür etmiş ise haksızlık edenin kendine yaptığı bir tuzaktır. Haksızlık eden e, kendini her anlamda e, zora düşüreceği bir durum içerisinde yuvarlanır. Şimdi ben daha önceki sohbetimizde de sizlere dedim ki Allah ceza vermez. Peki Allah nasıl oluyor? Buna nasıl yanıt veriyor? Allah kişinin üzerindeki elini çektiğinde, korumasını çektiğinde, esirgemesini çektiğinde, yani kişiyi kendi bilinçaltına ve e, zihnine terk ettiğinde, nefsine terk ettiğinde zaten o kişinin kendisi kendi başına almaya muktedir, kendine düşman olarak yeterlidir. Yani Allah saf sevgidir. Allah zaten bu alemde yaşayanın ta kendisidir. Ve her şeyden de haberdardır. Burayı net olarak anlatabiliyorumdur inşallah. Ee, <laughs> durum böyle olunca e, kişilerin yakınlığı nispetinde e, işleyiş sisteminde bir açığa çıkış olur. Bu açığa çıkışta da her olan en güzelidir ve e, bu işleyiş sistemi içerisinde de kişiler hem kendilerini hem alemdeki açığa çıkan oluşu e, bin bir rengiyle deneyimler ve görürler. Nefsini aklama yoluna gidenler istedikleri kadar nefes tüketsinler. Kendileriyle baş başa kaldıklarında vicdanları onlara hesap sormaya yeter. Peki vicdan herkeste var mıdır? Vicdan vecdandan gelir. Yani yüksek zevk ve şuur anlamına gelir vecd dediğimiz kavram. Peki herkeste Allah'ı yüksek bir şekilde idrak edip zevk edebilme yetisi var mıdır? İçlerindeki kız çocuğunu öldürenler maalesef vicdansız olarak nitelendirilir. Yani vecde çıkamıyor. Yani tefekkür edemiyor. Yani idrak edemiyor. İdrak edemeyen zaten cehennemin içinde. Buradaki oluşta da e, her boyuttaki yok oluşu açığa çıkar. E, sorularınız olursa konuyu daha da detaylandırabiliriz. E, eğer sorularınız yoksa çok da canlı yayını uzun tutma niyetinde değilim açıkçası. Ya da yayına katılmak isteyen bir arkadaşımız var ise e, kabul edebilirim. Bu konuları daha detaylandırmak isteyen var ise. Ya da farklı bir şey sorabilirsiniz. Şey gibi oldu. Ee, hani hep tek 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 diyoruz ya. <laughs> İşte aynen öyle. Esma ve müsemma dediğimiz, şu andaki sizin bu yayına katılışınız da böyledir. Esma sizin açığa çıkışınız ve doğduğunuz ay ile beraber e, sizdeki aşağı çıkan fiil ve sıfatlarla e, hayata bakış açınız. Müsemma varlığınızı aradan çekip bu rengarenk görünen Allah'ın zatı ile haşır ve neşir olmak. Burası da zaten esma ve müsemmanın bir olduğu yer cem olarak da geçer ve aynı zamanda e, Allah'ın e, selam, selam, selam yani e, kendinizi en güzel şekilde görebileceğiniz, idrak edebileceğiniz yola adım atmaktır. Evet.
Arkadaşlar, has esma, yani has dediğimizde en güzel esma nedir anlamında e, gelir buradaki soru. Yani bir tek esma değil, kişinin de, kişinin belki e, birden fazla hani müsemma e, şeyine geldiyse, kişi idrakına geldiyse bütün esmalar kendisinde çiçek gibi açar. Yani bir esmasıyla değildir. Ama şöyle bir şey, e, bu soruya şöyle cevap vermek geldi içimden. Yani e, hani denir ya, e, e, şu an hatırlatılır ise, hmm, inanın konuşmak bile e, onun izni ve müsaadesiyle. Zihnimizin sesinden içimizdeki kız çocuğunun sesini duyamıyorum. Ne yapmalıyım? Yani şöyle, e, zihin sen boşta olduğun sürece seni meşgul edebilir. Hareket halindeyken, yürürken ya da bir meşguliyet halindeyken biraz daha böyle bir şaşkın hali vardır. E, kalbinle, yani sadır dediğimiz nokta, e, işte hareket halindeyken bağlantı kurmaya çalış. O zaman biraz daha duyma potansiyelin artacaktır. Bir de o zihninden Yaradan'a sığınmak ve bununla alakalı korunma ayetleri var. Bunları tavsiye edebilirim yine. Allah'ın eli dediğiniz kısmı açar mısınız? <laughs> Yani bu oluş sünnetullah dediğimiz sisteme baktığımızda bütün bu sistemin işleyişinde her an bir koruma altındasınız. Yani o el tabii ki bizim bu elimiz, yani bu kısıtlı e, elimiz, ayağımız olarak algılamamak lazım. Yani sünnetullah'ın işleyiş sisteminden bahsediyorum. Yani onun, e, bakın çok basit bir örnekle e, size bilgi vereyim. Nefesi alıyorsunuz, veremediğiniz anda dahi boğulursunuz. Yani her halimiz ile Allah'a öylesine sıkı bir bağlantı içerisindeyiz ki, nereden örnek verebilirim? Her halimizde onunla iç içeyiz ama o kadar da idraksiz halde e, bu kadar muhtaç ve ihtiyaçlıyken e, kendimizdeki bu e, durumun farkında değiliz. Ha tabii bir de şöyle bir durum var. Kişi <laughs> gerçekten e, bu durumların içine düşer. E, biliyorsunuz koronada da aynı şey oldu. Nefes alamadı insanlar. Ha, o zaman belki bunu biraz daha fark edebiliyorlar. Bir konuyu açmak istedim ama diğer o konuyla alakalı e, şey gelmedi hatırıma. Hmm, hatırlatmıyor Cenab-ı Hak. Sizin sorularınıza bağlı olarak ancak e, akış devam edebiliyor şu anda.
Evet. Sorularınıza verdiğim yanıtlar yeterli mi? Daha eğer hani daha da açılım istiyorsanız daha da açmaya çalışırız. Muhabbet diyoruz ya. Muhabbet aslında kalbinizdeki sevgi. Muhabbetten hasıl olur Muhammed dediğimizde kalplerin birbirlerinde e, kendini görmesi ve o akış ile e, daha yüksek rezonansa taşınması. E, bu bir zaten e, hem çekim hem aynı zamanda cezbe diye de anlatılır. Kainatların dönüşü bu muhabbet ile gerçekleşir. Arkadaşlar, sorunuz yoksa ben canlı yayını sonlandırmak istiyorum. Her birinize teşekkür ederim dinleyen arkadaşlara. Tekrar yayının başında da söylediğim gibi e, cemsiz fark, şirk, e, farksız cem, zındıklık. Yani e, burayı anlayabildiğinizde, yani ya bende peygamber ahlakı yok, bende evliya ahlakı yok diyelim diyor iseniz, yaşadığınız zorluklara hani e, en üst dereceden cevap vermek zorunda değilsiniz. Hakkınızı arayabilirsiniz. Yani bir haksızlığa uğradığınızda latif bir şekilde hakkınızı arayabilirsiniz. Aslında hakkınızı aradığınızda e, haksızlık yapmış olmazsınız. E, kendi hakkınızı korurken aynı zamanda karşınızdaki zalime insanlığı hatırlatmış olursunuz. Ama bazı kullarda da edep yahu derler, e, karşılarındaki kulu görmezler. Onlar direkt Allah ile alışveriş halinde olduklarından beka mertebesinde de olsalar haksızlığa uğradıklarında buna haksızlık bile diyemezler. E, susarlar, susarak konuşurlar. Ama oradaki susuş çok büyük bir oluşa gebedir. Burada haksızlık eden zannetmesin ki e, ben bu işten kurtuldum. Hayır, o farkında değil. Hem kendine hem Allah'a savaş açtı. Allah'a savaş açanın da sonu çok da hayır olmaz biliyorsunuz. E, burada da kişinin belki e, tövbe etmesi, bir an evvel farkına varması, e, varlığındaki haktan affını dilemesi en kolay ve hızlı çözümdür. Diğer türlü e, olacak olan şeyler kendinden açığa çıkıp yine kendine dönen çok hızlı bir sürecin içerisinde sonuç ile karşılaşır. Yani e, bir insanın üzerinden koruma kalkar ise dediğim gibi nefesinizi alıyorsunuz ama veremediğinizde anda ne kadar ihtiyaçlı ve e, zor durumun içerisinde kaldığınıza şahit oluyorsunuz. İşte Allah'a o kadar muhtacız her birimiz. Teşekkür ediyorum.
Değerli katkılarınız için. Mutlu geceler diliyorum her birinize. Hoşça kalın.